Herkese selam dostlar, ben Mahsin Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar bugün e, videomuzda bist otuz hisselerinden ucuz kalmış, cazip, orta ve uzun vadede hangi hisseler var? Sizlere bunlardan bahsetmek isteyeceğim. Fakat e, bunlarda detaylı analiz yapmayacağız. Yani çok fazla detaylarına girmeyeceğiz. Piyasa değeri, defter değeri, fiyat kazanç oranları, sermayeleri, öz sermayeleri ve Ee, en son dönem net karları, yani üçüncü çeyreğe kadar olan açıklamış oldukları net karları üzerinden e, cazip seviyelerde ucuz kalmış olan hisseleri e, burada sizlerle paylaşmak isteyeceğim. Ama şunu da hatırlatmak isterim. E, bu rasyolara göre uygun ve ucuz hisseler, temel verilere göre ucuz hisseler, fakat bu fiyatlardan alın anlamına gelmiyor dostlar. E, bu fiyatlardan da alınsa orta uzun vadede gerçekten de ucuz cazip hisseler ama biraz böyle e, düzeltme olduğunda, biraz daha aşağılara geldiğinde alınması daha uygundur. Tabii ki burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi, yatırım önerisi değildir. Sizlerin de bu hisselere eğer yatırım yapmayı düşünürseniz detaylı bir şekilde incele, inceleyerek e, yatırım kararı vermeniz en doğru e, yatırım şeklidir dostlar. Şimdi e, birkaç tane bist otuz hissesinden sizlere bahsetmek isteyeceğim. Birinci hissemiz e, Sabancı Holding. Piyasa değeri, defter değeri bir sıfır bir, F K'sı iki elli beş, sermayesi iki milyar kırk milyon, öz sermayesi seksen bir buçuk milyon. En son dönem net karı ise yirmi yedi milyar e, iki yüz on beş milyon, yani sermayesinin on katından hatta on iki on üç katı e, net kar açıklamış bir e, holding hissesi. Sabancı Holding benim borsadaki holding hisselerinin içerisinde Koç Holding'i de beğeniyorum ama en çok beğendiğim hisse senedi ve şu anda bu kadar yükselmiş olmasına rağmen, fiyatsal olarak fiyatının artmış olmasına rağmen ve borsanın endeksin bu kadar yukarılarda olmasına rağmen temel verilerine göre hala çok uygun bir hisse senedi. Çünkü piyasa değeri, defter değeri bir, yani değerinde fiyatlanıyor ve iki nokta elli beş F K'sı var. Yani üç yılı bile bulmadan kendisini amorti edebiliyor. Orta uzun vadede e, bu fiyatlardan biraz daha geriye çekildikten sonra e, değerlendirebilirsiniz dostlar. Çünkü benim e, portföyümde de bu arada Sabancı Holding uzun zamandır var. E, yeni eklemeler e, fırsat buldukça yapmaya gayret ediyorum. E, ikinci hisse senedimiz Ereğli Demir Çelik. Piyasa değeri, defter değeri bir otuz bir, F K'sı yedi buçuk.
Sermayesi üç buçuk milyar, e, öz sermayesi yüz on bir milyar dört yüz on altı milyon. En son dönem net karı ise on dört milyar sekiz yüz otuz dört milyonmuş. E, dostlar bu arada e, Ereğli Demirçelik'i örnek olarak bu e, videoda sizlere anlatıyorum ama Kardemir D hissesi de yine aşağı yukarı Ereğli ile aynı verilere sahip ve uygun, gerçekten de orta uzun vadede ucuz kalmış hisselerden bir tanesidir. Benim elimde çok fazla sayıda e, Kardemir D hissesi var. Ereğli Demirçelik de var ama Ereğli Demirçelik çok fazla yok. E, Kardemir'den daha fazla ağırlıklı yatırımım var. E, daha önce videolarımızı izleyenler bunları zaten biliyor dostlar. Bir e, portföy oluşturduğunuzda özellikle bist otuz hisselerine ağırlıklı şekilde e, yer vermelisiniz dostlar ve bunların içerisinde mutlaka e, bankacılık hisseleri olması gerekiyor. Yani faiz hassasiyeti olmayan kişiler için bankacılık hisseleri mutlaka portföyünüzde olması gerekiyor. Çünkü endeksin yukarıya aşağı gidişlerinde endekse yön veren en önemli yapı taşları bankalar oluyor. Ben burada bir tane e, bankanın e, değerlerini sizlerle paylaşacağım. Fakat e, dört tane büyük bankanın hepsi de e, alınabilir, portföye eklenebilir. Hatta e, portföyünüzde iki tane de bankacılık hissesi olabilir dostlar. Ben burada Yapı Kredi'den bahsetmek isteyeceğim. E, İş Bankası da alabilirsiniz. Garanti'de, e, Akbank'ta yine olabilir. Çünkü hepsi çok çok hala ucuz fiyatlardan fiyatlanıyor dostlar. Yapı Kredi piyasa değeri, defter değeri sıfır nokta seksen beş, değerinin altında fiyatlanıyor. Fiyat kazanç oranı iki nokta kırk beş. Gerçekten de bu veri çok güzel. E, bunda da yine iki buçuk üç yılda, üç yılı bile bulmadan e, yatırdığınız parayı amorti edebiliyor. Sermayesi sekiz milyar dört yüz, dört yüz kırk yedi milyon. Öz sermayesi yüz on iki milyar beş yüz on yedi milyon. En son dönem net karı otuz beş milyar üç yüz on beş milyonmuş. E, Yapı Kredi de olur. Dediğim gibi Türkiye İş Bankası da olur. Garanti de olur. E, Akbank da olur. E, bu fiyatlardan değil tabii ki ama biraz geri çekildikten sonra fırsat verdiğinde yatırım yapılabilir hisselerden bir tanesidir dostlar. E, diğer hissemizde yine daha önce de e, bundan birkaç ay önce yorumlamıştım. Hatta bu hisse senedi havacılık hissesi, Türk Hava Yolları hissesi. E, bununla T A V Havalimanları'nı değerlendirmiştim ve T A V Havalimanları'nın e, o zaman aynı fiyatlarda fiyatlanıyorlardı. T A V Havalimanları'nın çok fazla borcunun olduğunu, e, ben e, havacılık sektörüne yatırım yapsam Türk Hava Yolları'na kesinlikle yatırım yapacağımı anlatmıştım. O zamanlar e, yanlış hatırlamıyorsam yine geçmiş videolara bakabilirsiniz. altmış sekiz lira, altmış yedi lira civarlarında fiyatlanıyordu. Türk Hava Yolları yüz otuz liralara çıktı. T A V Havalimanları şu an seksen dokuz doksan lira bantlarında seyrediyor. Ee, bizim dediğimiz gibi olmuş dostlar. Yani Türk Hava Yolları kopmuş gitmiş. E, ikiye katlamış ama yine de E, verilerine baktığımızda gerçekten de temel olarak çok ucuz olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri, defter değeri sıfır nokta doksan dokuz, F K'sı dört kırk üç, sermayesi bir milyar üç yüz seksen milyon, öz sermayesi yüz seksen bir milyar beş yüz yirmi dokuz milyon. En son dönem net karı ise otuz sekiz milyar dört yüz doksan üç milyonmuş. Ee, dediğim gibi yani fiyatsal olarak, yani teknik olarak baktığınızda bir hisse senedi çok böyle zirvelere çıkmış, fiyatı çok uçmuş gibi gözükebilir. Ama temeline baktığınızda, güzel bir şekilde incelediğinizde, yani bu birkaç rasyoya bile baktığınızda bazı hisse senetlerinin gerçekten çok cazip, ucuz fiyatlarda olduğunu göreceksiniz dostlar. Ben burada birkaç önemli e, veriye göre değerlendirip sizlerle paylaşmak istedim. bist otuz hisseler içerisinden seçmek istedim. Ama tabii bunlara, sadece bunlara bakarak yatırım kararı verilmemeli. Özellikle e, hisse senetlerinin e, incelemesini yaparken daha önceki videolarımızda detaylı geçmişten bugüne istikrarlı büyümelerine, öz sermaye büyümelerine, F D F A V Ö K e, oranlarına, işte büyüme oranlarına, geçmiş zamandan bu zamana yatırımlarına, e, yine faaliyet raporlarına mutlaka göz atmak gerekir. Ama e, borsayı hiç bilmeyen sevgili dostlarımız, kardeşlerimiz, hiç yani e, anlamayan ve YouTube'da videolar izlerken neyi nasıl yapacağını bilmeyen kardeşlerimiz için piyasa değeri, defter değeri, işte fiyat kazanç oranına bile bakarak ya da net dönem karına, işte sermayesine, öz sermayesine bakarak bir değerlendirme yapıp basit bir analiz yapıp doğru kararlar verebilmelerini istiyorum. E, bu sebeple e, bu videoları sizlerle paylaşmak istedim, hisseleri pardon. E, dediğim gibi dostlar, e, bist otuz üzerinde hala çok ucuz olan, gerçekten de temel verileri çok uygun olan hisseler var. Dediğim gibi bu hisseler teknik olarak baktığınızda çok pahalı gibi gözükebilir. Teknik veriler aslında geçmişin bir ayna gibi düşünün, yansımasını bugün bize gösteriyor. Yani geçmişte böyle olmuş, bugün de böyle olabilir diyebileceğimiz veriler. Ama yine de bir alım yaparken tepe ve dip noktalara bakıp ortalama diplere yakın seviyelerden alım yapmakta, tekniği bu şekilde kullanmakta bana göre çok doğru bir yaklaşım oluyor. Yani teknik kesinlikle gereksiz bir şey demiyorum. E, tekniği doğru şekilde e, kullanmak gerekir. Çok fazla geçmişe takılıp işte geçmişte böyle olmuş yine böyle olacak gibi düşüncelerde çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü geçmişteki e, piyasa, yani e, ortam aynı şekilde bir ortam olmayabilir. E, enflasyon bugün çok yüksek olabilir. Geçmişte daha düşük enflasyonlu bir dönem olabilir. E, aynı hareketleri borsa sergilemeyebilir. Geçen mesela burada e, Menderes Tekstil ile ilgili hani e, bir yorumlama yapmıştım. Bir tane sevgili takipçimiz, dostumuz demiş ki hocam dikkat edin, genelde Aralık aylarında sert düşüşler olmuş bu hissede. E, bu şekilde yine olabilir demiş. Çünkü teknikte e, geçmiş verilerine bakmış muhtemelen.
E, bu demek değildir yani sürekli e, Aralık ayında e, düşmüş olan bir hisse yine bu dönemde de düşecek. E, çünkü ben orada videoda da açıklamıştım, anlatmıştım. Geçmişte hep eksi zararlar açıklamış. Fakat e, bir kar patlaması olmuş. Yani bu yıl özelinde ciddi bir karlarında artış olmuş bu hisse senedinin. Bu sebeple zaten burada sizlerle paylaşmak istedim. Dikkat ediyorsanız burada da yine hep net dönem karlarına baktığımızda sermayelerinin kat kat fazlasını, on kat on beş kat fazlasını e, sağlamış olan hisseleri genellikle e, yorumlamaya gayret ediyorum. İşte bu kar patlamaları e, yarın öbür gün hisselerin fiyatlarına yansıyor dostlar. Mesela birçok hisse senedi inceledik. E, genelde bölünmelere gittikten sonra bazı hisse senetlerinin fiyatları çok uygun oluyor. O, o bölünmelerden sonra da yine portföyüme eklemeler yaptım ve bu bölünmelerden sonra eklemiş olduğum hisselerde şu an portföyüme baktığımda çok ciddi kazançlar elde ettiğimi görüyorum dostlar. Ee, sizler de mutlaka ki e, bir hisse senedinin işte e, bölünmesine de bakın. E, işte pay geri alımları yapıyor mu? Patron hisse satıyor mu? E, temel verileri ne şekilde, düzgün mü? Tabii ki tekniğine de bakın ama bu sizin için karar verme unsuru olmamalı. Genelde temeli sağlam olan her şey mutlaka ki gerçek değerine ulaşacaktır. Borsada sabırlı olmak, orta uzun vadeli yatırım yapmak önemlidir dostlar. Bugün bist otuz hisselerinden birkaç tanesini burada yorumlamak istedim dostlar. Yani gerçekten de cazip uygun hisseler olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Biraz geri çekilmeleri bekleyip doğru seviyelerden incelemelerinizi yaptıktan sonra eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız sizler de bunlara yatırım yapabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım önerisi, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüş ve düşüncelerimi paylaşıyorum. Videolarımıza vermiş olduğunuz destekler, yorumlardaki güzel sözleriniz için herkese tek tek cevap veremiyorum ama çok teşekkür ederim. Eğer kanalımızı ilk defa izleyen bir kardeşimiz denk gelmişse bizlere destek olmak için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.